Birincisi bu ciddi bir kriz tabii. Ee, bir NATO müttefiki ülkeyle yaşanan büyük bir kriz. Ee, bu krizin oluşmasında, bu kararın ilk olarak verilmesinde nasıl bir karar verme mekanizmasından geçtiğini dün de konuşmuştuk. Tam olarak bilmiyoruz. Ve dün e, pazar ve dün tatil olduğu için e, bugün yapılacak açıklamalara bakacak.
Hı hı. Hı hı.
Hem Beyaz Saray Sözcüsü hem Dışişleri Sözcüsü'nün bu konuda yapacağı açıklamalara bakacağız. Ve bunun sonucunda da krizin ne kadar derinleşebileceği konusunda fikir sahibi olacağız. Biz daha dikkatli, iyimser yaklaşarak hani bu kriz bir şekilde daha üst düzey görevlilerin müdahale etmesiyle, bakan düzeyinde, cumhurbaşkanı düzeyinde yetkililerin müdahalesiyle düzelir diye düşünüyoruz. Çünkü şimdiye kadar Amerika'da özellikle son altı yedi ayda Amerikan dış politikasındaki krizlere baktığımız zaman farklı e, yürütmedeki farklı organların, hatta farklı aktörlerin bu krizlerde farklı pozisyonlar aldığını, yer yer birbiriyle çeliştiğini ama sonunda e, bir e, sancılı bir dönemden sonra e, bir dış politika oluşturmaya başladığını görüyoruz. Bunu Katar krizinde gördük, bunu Kuzey Kore krizinde gördük. Kuzey Kore'de yapılan açıklamaların daha geçen hafta oldu. Dışişleri Bakanı ile hatta başkanın ters düştüğünü gördük. Ve bu hafta hatta bunu İran nükleer anlaşması krizinde de görüyoruz. Dolayısıyla bu krizleri yönetmede Amerikan yönetimi son altı yedi aydır biraz zorluk yaşıyor. Hem koordinasyon zorluğu yaşıyor. Aslında yeni yönetimlerin ilk iki yüz üç yüz günlerinde yaşanan şeyler bunlar. Ama bunun bir NATO müttefiki bir ülkeyle yaşanması tabii çok e, trajik bir durum ortaya çıkarıyor. Çünkü şimdiye kadar bu kadar karşılıklı suçlamaya ve karşılıklı gerginliğe rağmen Rusya'ya uygulanmamış bir şey Türkiye'ye, bir NATO müttefikine ve şu an DAEŞ'la mücadeledeki en önemli aktöre, İncirlik üslerinin kullandığı, Amerikan askerlerinin konuşlandığı, Amerikan dronlarının kalkıp e, beraber e, IŞİD'e karşı, DAEŞ'e karşı mücadele ettiği bir ülkeye karşı yapıldığı zaman bunun sonuçları da e, daha ciddi oluyor. Yani bunun sonuçları siyasi olmak ötesinde duygusal da oluyor.
Kılıç Bey.